Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Metal Slug Attack bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Metal Slug Attack'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Metal Slug Attack bölümünde bazı kıtaları e, tekrardan ele geçirip e, bazı tutsakları falan kurtarmayı başarmıştık. Şimdi tutsakları kurtarmaya devam edip kıtaları olan kıtaların güvenliğini tekrardan sağlayacağız efendim. Kalan kıtaları olan güvenliğini vesaire. Şimdi arkadaşlar biz en son ha burada şey var, düşman var. Tamam, bu günlük düşman. Bize bir şey yapmamız gereken bu değil abi. Biz Avustralya tarafındayız abi. Avustralya'dan devam ediyoruz. Yapıştır abi. Ya zaten e, tek atıyoruz herkese. Gayet kolay seviyeler vesaire bizim için. Hatta fazla kolay. Hani izleyin görün yani ne yapıyoruz ne ediyoruz falan. Şu karakteri kullandığımda bu arada bütün karakterleri hızlıca kurtarabiliyorum. Çünkü kullandığı özel güç ekrandaki tüm e, tutsakları ortaya çıkarıyor. O yüzden onu kullanmaya özen göstereceğim sık sık. Böyle böyle tutsakları kurtarıp kıtalara olan güvenliği sağlayacağız abi. Hadi bakalım. Oo, tank geliyor. Sen bir tek ye bakayım. Gayet güzel. Şunu da kullandığımız anda hop tek yiyorlar zaten. Gayet basit ya. Karakterleri falan geliştirdiğiniz zaman yeteri bir miktar kadar zaten tek atıyorsunuz herkese. Yani seviyeler kolay. E, düşmanlar kolay. Oyun fazlasıyla size çeşitlilik sunduğundan, fazlasıyla size hatta her hafta yeni etkinlik sunduğundan ve bu etkinlikler size kaynak verdiğinden ötürü hani oyunda ilerlemekte zerre zorlanmıyorsunuz. Bir de ben zaten haftada bir kere falan Metal Slug Attack videosu çektiğim için o zaman kadar oyunda da ilerlediğim için zorlanmıyorum. Evet, şimdi karşımıza boss çıkacak. Tamam, alev püskürten ee, tekerlekli bir araç. Alev püskürten araç diyelim biz ona. Hadi şöyle yavaşlatalım bari. Bakın nasıl tek atıyorum şimdi. İzleyin. Özel gücünü kullanıyorum karakterin. Tık. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Çok basit arkadaşlar hani. Oyunda ilerlemek o kadar kolay ki. Ve tabi e, boss'u geçtiğinizde Avustralya fethedildi. Kıtaları fethettiğinizde, yani güvenliği sağladığınızda amacımız sonuçta dünyayı kurtarmak bir taraftan. Düşmanlara karşı dünyayı fethediyoruz, kıtaları fethediyoruz. E, boss'u geçtiğinizde, kıtayı hükmettiğinizde ya da ülkeyi her neyse aldığınızda, fethettiğinizde size hem karakter veriyor Çok böyle efektif olmasa da karakter veriyor. Aynı zamanda size bazı kaynaklar veriyor işte geliştirme falan yapabilin diye. S notu aldığınız her bir bölümde ekstra otuz madalya kazanıyorsunuz. Zaten benim madalyaya ihtiyacım var. Etkinlik falan vesaire yeni karakter açabilmek için. Ee, kumar tarzı bir şey var oyunda. Madalya veriyorsunuz. Ee, kutu açma gibi düşünün arkadaşlar. Madalyayla kutu açıyorsunuz. O kutudan da yeni karakterler açmaya çalışıyorsunuz ya da gelişmiş karakterlerinizden, e, daha fazla parça çıkararak Clash Royale'daki kart geliştirme mantığı daha, daha yüksek seviyede çıkarmak, enderliklerini geliştirmek, genel statları geliştirmek için parça toplamaya çalışıyorsunuz. Yani benim de amacım bu. Şöyle abi. Yani daha hızlı bir birliğim olsa daha hızlı indirdim düşmanları ama yani sorun değil. Zaten hallediyoruz. Kolay. Gayet basit. Her şeyi tek atıyoruz. Bu oyunun bir de elit seviyesi var normalde ama elit seviyesi de hani herkese tek attığım için, elit seviyesine de herkese tek attığım için orayı oynamayacağım. Gerek yok. Metal Slug Defense'da yaptık zaten. Hani her şeyin yani orada ne var ne yok her şeyi yaptık yani. Kolay, normal, en zoru falan orada hepsini yaptık zaten. Burada da yapmaya gerek yok. Zaten her şeyi tek atıyoruz. Orada en azından çekişme oluyordu. O kadar çok çeşitlilik yoktu. Evet, gördüğünüz gibi Amerika'yı da fethettik. Bu arada tabii şey olduğu için tam harita tam gösterilmediği için daire şeymiş gibi düşünün. Amerika sağ tarafta gözüküyor. Bu arada bu birlik iyiydi galiba. Bu karakter şey iyiydi. Bakalım. Göreceğiz bakalım. Yeni açtığımız karakterleri de e, videoyu sonlandırmadan önce sizlere göstereceğim. Şöyle biraz A P toplayalım. Bu karakter çok iyi bu arada ya. Özel etkinlikte almıştım. Çok iyi, çok güçlü. Yakıyor böyle önüne gelen herkesi. Bir de özel gücü daha da böyle geniş bir alana şey yapıyor ya. Bu arada seviyelerin sayısı arttı. Tamam abi, güzel. Daha fazla oynayacağız. Daha fazla madalya kazanacağız. Bu arada bu ekrandaki karakterler falan her hafta değişiyor. Özel karakterler bunlar. Ee, her hafta yeni gelecek olan etkinlikte size daha fazla puan, madalya tarzı şeyler, e, kazandırılması, kazandırması için geliyor bunlar. Haberiniz olsun yani. Evet, yavaş yavaş düşmanların seviyesi artıyor ama bunlar basit oldukları için her şeyi tek atmaya devam ediyoruz. He, Metal Slug Defense'da şöyle bir şey vardı. Ee, orta seviye zorluğu, yani zor zorluğunu geçtikten sonra böyle öyle hell, cehennem, çok zor zorluğunda böyle ekstra bir harita, dünya haritası falan gelmişti. Öyle bir şey gelirse tekrardan dünyayı fetheder, e, tutsakları kurtarırız. Öyle yaparız. Ama eğer ekstra bir şey gelmeyecekse Metal Slug Attack serisini bütün kıtaları e, kurtardığımızda, fethettiğimizde sonlandıracağız ama etkinlik, her hafta yeni etkinlik geliyor ya. Metal Slug Attack oynamak istediğimde, videosunu çekmek istediğimde her hafta böyle etkinlik videosu yaparım. Eğer siz de Metal Slug Attack e, videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız tabii. Eğer bu dakikaya kadar izlediyseniz, videodan keyif aldıysanız ve videomuza destek olmak istiyorsanız e, bir beğeni bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımızın abonesi beş bine doğru gidiyor. Beğeniler yavaş yavaş artıyor. Kanalımız yavaş yavaş ilerliyor. Bu ilerlemenin daha hızlı olması için e, kanalı daha fazla kişinin takip etmesi, videoların etkileşimi artması, videoların başka insanlara da ulaşabilmesi için beğeni atmanız çok önemli. Evet, boss'la kapışıyoruz şu anda. Bu boss'u çok iyi hatırlıyorum bu arada. Tek atacağız abi. Tek atamıyoruz çünkü bu boss havada. Buna tek atabilmemiz için abi şu üç yüz yirmi dört karakteri fırlatmamız gerekiyor. Orada gördüğünüz gibi hani o kadar vuruyor falan. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. elli bir falan vuruyor hani. Basit, kolay, anladınız mı? Oyun size o kadar çok çeşitlilik sağlıyor ki. Azıcık böyle e, Meksika'yı da ele geçirdik bu arada. Yani azıcık dünya haritası dışında bir şeyler yaparsanız eğer çok rahat ilerleyebiliyorsunuz oyunda. Bir tane özel karakter açtığınız anda buradaki bütün bölümleri tek seferde hiç zorlanmadan S notuyla madalyaları toplaya toplaya geçebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyi tek atıyorum. Bir oyun bu kadar kolay olmamalı ama yani kolay. Metal Slug Defense'da, Defense'de kırk elli dakikada e, kıta falan fethediyorum. Hatta ikiye bölmüştüm. E, yaklaşık iki saatte bütün kıtayı kurtarmıştım. Sonra bölmeye başladı falan. Yarım saatte bir bölüm falan. Tabii onlar eski videolarımda ve videolar o kadar kaliteli ve düzgün olmuyordu. Ee, eski cihazım sorun çıkarıyordu falan. Ondan dolayı videolar gereksiz fazla uzun oluyordu ama şimdi o problem ortadan kalktı. Ve bu oyunda da Metal Slug Defense'a göre kat ve kat daha fazla içerik olduğu için çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi her şeyi tek ata ata gördüğünüz gibi alan hasarı veriyor karakterimiz. Alev silahlı karakterimiz. Ama tek atıyor yani. Yani tek bir dokunuşu bile öldürüyor yani rahat bir şekilde. Hani maksimum kaç hasar çıkarttığını bile göremiyoruz çünkü tek attığı için karakter canı kadar hasar vurmuş gözüküyor. Yani şöyle mesela bu tankın on bin canı varsa mesela iki bin beş yüz canı var diyelim e, tankın. Yani o kadar vurmuş sayılıyorsunuz. Yani o kadar vurduğunuz gibi gözüküyor ama aslında çok daha fazla vurabiliyorsunuz. Bakın sekiz bin dört vurduk mesela. Ama bu karakter çok rahat elli bin yüz bin falan vuruyor.
Ama z-, fazla basit olduğu için oyun. Yani buralar fazla basit olduğu için o asıl taban hasarı göremiyoruz. Evet, bu askerler atlayacak. Atlayamadılar. Bütün karakterleri kurtardık abi. Çok güzel. Tık tek atalım şöyle. Gayet güzel. Hani boss, bosslara dokunduğumuz gibi gidiyorlar. Oo, nadir itemler. Rusya'yı da fethettik. Nadir itemler. Güzel güzel, bunlar bana lazım. Ama bana daha nadirler lazım tabii ki. Hadi bakalım. Bu sefer de Güney Afrika'dayız. Hadi bakalım. Galiba bu bölümde bütün kıtaları kurtarmış olacağız ya. Olmadı sıradaki bölümde. Ben bir bakayım da kaç bölüm daha var ona göre. Hani gereksiz uzatmak istemiyorum videoyu ve, e, sıkılırsanız falan gerek yok yani. Videoyu gereksiz fazla uzatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Keyfinizi kaçırmak istemiyorum. Yani oyunu mesela izlerken keyif alıyorsunuz. Belli bir dakikadan sonra sıkılabilirsiniz. Yani gayet doğal bir şey bu. İlk defa bu tarz bir oyunu izliyor olabilirsiniz. İşte sürekli aynı şeyi yapıyor olduğum için sıkılabilirsiniz. Yani gayet normal olabilecek şeyler bunlar. Ondan dolayı çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Ama ben bir oyunu detaylı oynama hastası olduğum için, e, neler yaptığımı vesaire içerikleri, oyundaki içerikleri olabildiğince, e, maksimum detayda göstermeye çalıştığım için videolar genellikle bir tık uzun oluyor. Normalden biraz daha uzun olabiliyor. Uzun tutabiliyorum. Bunun için kusura bakmayın, bu tamamen benimle alakalı bir şey. Yani umarım kusura bakmazsanız anlayış gösterirsiniz ve en az benim aldığım kadar siz de keyif alırsınız. Bu arada dev robot var boss olarak. Da tek atacağım için önemli değil. Al hatta farklı bir şey göndereyim. Şu robotu göndereyim. Zaten eskiden bu robotu kullanıyordum. Mesela bana A. Bu tek atamadı mesela. Demek ki boss'un canı on iki binden falan fazla. Ama alev silahı kullansaydım tek atardı. Evet, Güney Afrika fethedildi. Kaç bölüm kaldı abi? on beş, on beş, on altı. Tamam abi. Burayı da bitirelim. Bölümü de bitirelim. Buranın hakimiyetini de sağlayalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım abi. Böyle on üç on dört dakikada falan bitsin. Çok uzatmayalım. Gelecek bölümde de Metal Slug Attack'in finalini yaparız. Yani dünya haritasındaki bütün ülkeleri, kıtaları fethetmiş. Oradaki mahkumları kurtarmış olacağız. O yüzden final diyorum yani. Ama Metal Slug Attack oynatma listesine etkinlik videolarını falan vesaire atarım. Sadece tamamlandı diye ekstra bir parantez atarım hani. Oyunun ana modları vesaire bitti. Etkinlik yapıyoruz kafası.
Yani mesela benim, e, kanalımda bir videoda bölüm yazmıyorsa ya o bir seri değildir ya da ara videodur. Mesela Asphalt dokuz, e, videosu çekiyorum sık sık. Sık sık derken yani sık sık oynuyorum. E, her hafta bir video atıyorum diyelim mesela. Bir haftada, e, oyunun ana kariyer modundan bir bölüm. Sıradaki haftada bu sefer işte ne oluyor? Paket açılımıdır. İşte şunu satın aldım, bunu satın aldım. İşte şu etkinlik, bu etkinlik diye ekstra, e, Asphalt dokuz videosu çekiyorum hani. Oyun içerisinde yan mod ama ana kariyer modu vesaire olmadığı için bölüm olarak yazmıyorum başlığa. Hani o şekilde. Metal Slug Attack de bir yerden sonra o şekilde olacak. Evet, D bir vagon boss'u. Bu boss'u asla unutmam. Hafızama kazınmış bir boss kendisi. Tek attık. Her ne kadar hafızama kazınmış bir boss olursa da burada rahat bir şekilde tek atıyoruz. Evet. Ee, Fransa'da fethedildi. Ben videoyu burada sonlandıracağım yavaştan. Madalyamı bin üç yüz seksen bire çıkardım. Çok güzel. Ben elit haritasında oynayıp madalya falan kasacağım. Olabildiğince. Etkinlik falan var çünkü. Yeni karakter açıldı falan burada gördüğünüz gibi. İşte yeni karakter açmaya ya da mevcut karakterleri geliştirmeye çalışacağım. Quest kısmından ödülleri toplayıp aynı zamanda, e, videoyu da bölümü de burada sonlandırayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım gerçekten. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız videoya bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza hala abone değilseniz ve başka serilerimizden de haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize de bir göz gezdirebilirsiniz. Belki, belki ilginizi çeken, e, bir oyun olur, bir video olur, bir şey olur. Belli olmaz. Diyerekten tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın bir sonraki videoya kadar. Hoşça kalın.